Merhaba, bu videoda hamilelik dönemindeki mide bulantılarınızı geçirmeniz için ya da hafifletebilmeniz için size yardımcı olabilecek bir egzersiz yaptıracağım. Mümkünse rahatsız edilmeyeceğiniz, herhangi bir işle meşgul olmak zorunda olmayacağınız bir alana geçin. Rahat ettiğiniz bir yer olsun. Koltuğa uzanabilirsiniz, yatağa uzanabilirsiniz ya da sadece oturabilirsiniz. Eğer bir şekilde bu egzersiz duraksamanız gerekirse durdurun ve daha sonra dikkatinizi buraya odaklayabileceğiniz bir zamanda devam edin. Evet, rahat olduğunuz, rahat ettiğiniz bir yere geçtiyseniz gözlerinizi kapatın ve nefesinizi takip edin. Burnunuzdan nefes alıyor olabilirsiniz, ağzınızdan nefes alıyor olabilirsiniz. Hızlı ya da yavaş nefes alıyor olabilirsiniz. Şu an yalnızca bunu fark edin. Eğer nefesinize odaklandığınızda içinizden nefesinizi düzenlemek geldiyse buna izin verin. Bedeniniz nefesinizi düzenlesin. Şimdi bedeninize bir göz atın. Saç diplerinizden ayak parmak uçlarınıza kadar bedeninizi içten bir gözle tarayın. Bedeninizde duyduğunuz bir takım sıkıntıları fark edebilirsiniz. Bulantılarınızı fark edebilirsiniz. Bunları fark edin ve taramaya devam edin. Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın. Biraz içinizde tutun ve ağzınızdan yavaşça verin. Burnunuzdan nefes alırken içinizden 3'e ya da 4'e kadar sayın. Size hangisi daha iyi geliyorsa. Biraz tutun birkaç saniye ve 5'e kadar sayarak ya da 8'e kadar sayarak, yani nefes aldığınızdan biraz daha uzun bir şekilde nefesinizi ağzınızdan boşaltın. Nefes alın.
Biraz tuttuktan sonra yavaşça ağzınızdan nefes verin. Bir kez daha tekrarlayalım. Nefes alın. Nefesinizi yavaşça verin. Şimdi aldığınız nefesi vücudunuzda sıkıntı duyduğunuz yere gönderdiğinizi hayal ederek alın. Bu mideniz olabilir, bu sıkıntı yaşadığınız başka bir yer olabilir. Nefesinizi alın burnunuzdan ve oraya gittiğini hayal edin. Nefesinizi bir ışık hüzmesi gibi hayal edebilirsiniz. Ona bir renk belirleyin. Bu şifalandırıcı bir renk olsun. Ve her nefes aldığınızda bu ışık hüzmesi midenize ve vücudunuzdaki diğer sıkıntı duyduğunuz yere gitsin. Nefesinizi verirken vücudunuzdaki sıkıntıların da rahatsızlık hislerinin de ağzınızdan yavaşça çıkıp gittiğini hayal edin. Vücudunuz adeta bu ışık hüzmesiyle parlıyor. Bu ışık hüzmesi, nefesiniz vücudunuzdaki bütün damarlara, bütün hücrelere sirayet ediyor, ulaşıyor. Oraları şifalandırıyor, rahatlatıyor, gevşetiyor. Şimdi midenizin, bulanan midenizin, sıkıntı yaşayan midenizin dalgalı bir deniz gibi olduğunu hayal edin. Bu dalgalı deniz, kara bulutlar, midenizdeki rahatsızlığı temsil ediyor. Şimdi her nefes alıp verdiğinizde bu deniz biraz daha duruluyor, biraz daha sakinleşiyor.
Bulutlar dağılıyor. Gök parıldamaya başlıyor. Her nefes alıp verişinizde güneş sakinleşen denizin üzerinde parıl parıl parlamaya başlıyor. Bu dalgalı, gürültülü deniz siz nefes alıp verdikçe sakin, durgun, berrak bir hal alıyor. Bu denizin dalgaları duruldukça midenizin de sakinleştiğini, durulduğunu ve rahatladığını fark ediyorsunuz. Vücudunuz şu anda inanılmaz şeyler yapıyor. İçinizdeki minik canlıyı büyütebilmek için çok çalışıyor. Ve bazen buna adapte olmak bazı insanlar için zor olabiliyor. Ancak herkes gibi siz de bir ergenlik döneminden geçtiniz. Ergenlik döneminde de vücudunuzda bir sürü hormonal değişiklikler oluyordu. Ve vücudunuz buna uyum sağladı. Nefes alıp vermeye devam ederken bir yandan vücudumuzun bu eşsiz ve güçlü adaptasyon kapasitesini fark edin. Bedenimizin bu çok önemli uyum kapasitesi sizin ve bebeğiniz için gerekli olan alanı sağlamaya uğraşıyor ve zamanla bunu çok daha uyumlu bir şekilde yapabilecek hale gelecek.
Her nefes alıp verişinizde bu dalgalar durulurken, bu deniz dinginleşirken bedeninizin bu uyum kapasitesinin çalıştığını fark edin. Bedeniniz içinizdeki minik canlıyı bir yandan büyütmeye, geliştirmeye uğraşırken bir yandan da size rahatsızlık vermeyecek şekilde uyum sağlamaya çalışıyor. Bedenimizin bizim henüz bilmediğimiz bir sürü bilge yanları var. Biz bunları bilinçli olarak bilmesek dahi zihnimizde bir yerlerde bu bilgiler mevcut. Ve o bilgilerin bilinçli tarafınıza aktığını hayal edin. Vücudunuz izin verin, midenizi nasıl sakinleştireceğini bulsun. Her nefes alıp verişinizde sakinleşen, dinginleşen mideniz, içinizdeki canlıya uyum sağlama kapasiteniz, bunların hepsini fark edin. Her nefes alıp verdiğinizde biraz daha rahatladığınızı, biraz daha gevşemiş olduğunuzu ve midenizin biraz daha dinginleşmiş olduğunu fark edin. Vücudunuzun bilgeliğine güvenin ve şu anda içinden geçiyor olduğunuz bütün değişikliklerin çok yüce bir amaca hizmet ettiğini fark edin. Bu sizin için oldukça zor bir süreç olabilir. Sizi zorlayan bir süreç olabilir.
Vücudunuzun verdiği bütün tepkilerin içinizdeki minik canlıyı, bebeğinizi büyütmek, geliştirmek, hayatta tutmak için olduğunu fark edin. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve o nefesin bir ışık hüzmesi halinde bütün vücudunuzda dolandığını fark edin. Bedeninizdeki bu bilgelikle midenizi sakinleştirdiğini, o dalgalı denizin artık sakin, dingin, durgun bir deniz haline geldiğini fark edin. Şimdi çok sevdiğiniz bir yiyeceği hayal edin. İştahınızı kabartan, şu anda gerçekten canınızı çektiren bir yiyecek. Bu yiyecekten gelen kokular iştahınızı öyle açıyor, öyle açıyor ki ağzınızın sulandığını fark ediyorsunuz. Birazdan bu yiyeceği alacak ve yemeye başlayacaksınız. Ağzınız sulandı, iştahınız açıldı ve bu yiyeceği büyük bir zevkle yiyebiliyorsunuz. Vücudunuz bu yiyeceğin size ne kadar iyi geldiğinin farkında ve bebeğinize de ne kadar iyi geldiğinin farkında. Bu yiyeceği yedikten sonra mideniz durgun, dingin ve yediğiniz şeydeki bütün vitaminleri ve mineralleri sizin için ve bebeğiniz için ayrıştırmaya, sindirmeye sakin sakin devam ediyor. Derin bir nefes alın ve ağzınızdan yavaşça verin.
Şu an deneyimledikleriniz zorlayıcı olabilir, zorlayıcı gelebilir. Ancak bütün bunlar bir süre sonra hatırlamayacağınız şekilde geride kalmış olacak. Şu anda en önemli şey sizin ve bebeğinizin sağlıklı ve iyi olması. Nefes alın ve ağzınızdan yavaşça nefes verin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Bu videonun sizi biraz rahatlattığını umarım. Bu sıkıntılı süreçte, bu zorlandığınız süreçte biraz faydalı olmuş olmasını umarım. Bu süreç zorlu, bu süreç çok sıkıntılı olabilir. Ancak bir süre sonra geride kalacak ve bu anları, bu zamanları bu şekilde hatırlamıyor olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa benimle paylaşabilir. Eğer size faydalı olduysa, umuyorum ki olmuştur. Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Hoşça kalın.